Demiş birinci soruda. A şıkkına bakıyorum. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x. Evet. B şıkkına bakıyorum. Kotanjant kosinüs bölü sinüs. Doğru. Tanjant 1 bölü kotanjant. Evet. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman da buradan bak şey gelir. Tanjant x çarpı kotanjant x eşittir 1 gelir. E şıkkı ile C şıkkı aynı. Şunların ikisi de doğru. D. Tan kare x kot kare x eşittir 1. Böyle bir özdeşliğim yok. Tanjant x çarpı kotanjant x eşittir 1 var. Buraya bakarsam hemen hızlıca ikinci soruya şunu yazabilirim. Tanjant 10 çarpı kotanjant 10 1'e eşit. Tanjant 10'u m vermiş. Şuraya m dersem kotanjant 10 dediğim adam 1 bölü kime eşit? M'ye. Cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Yukarıya bakıyorum. Sin kare kos kare 1. Aşağıya bakıyorum. Tan çarpı kot 1. 1 bölü 1'den cevabım ne geldi? B seçeneği geldi. Dördüncü soruya bakıyorum. Hızlıca her iki tarafın karesini alayım. Tan kare kot kare eşitliğine ancak o şekilde ulaşabilirim. Karesini aldım. Birincinin karesi tan kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı kotanjant x artı kot kare x eşittir. 3'ün karesi de ne geldi buradan? 9 geldi. Tanjant x çarpı kotanjant x 1'e eşit. 2 ile de çarptım 2. 2'yi diğer tarafa attım. Tan kare x artı kot kare x kime eşit? 9'dan 2'yi çıkardım. 7. Cevabım ne oldu? E seçeneği oldu. Beşinci soruya baktım. Küpler farkının toplamını sormuş. Yukarıda küpler farkının formülünü yazdım buraya. Buradan yardım ala ala yapabilirsiniz. Hızlıca şu ifadeyi o zaman AB cinsinden yazayım. Tan küp eksi kot küp x kime eşitmiş? Önce iki adamın farkını alıyorum. Yani tanjant x eksi kotanjant x çarpı tan kare x artı tanjant x çarpı kotanjant x artı kot kare x. Parantezi kapattım.
Tanjant x eksi kotanjant x'i yukarıda vermiş 2. Bunu yazdım yerine. Tanjant x çarpı kotanjant x 1'e eşit. Bunu da yazıyorum. Burası ne geldi? Tan kare x artı kot kare x artı 1. Tan kare kot kareyi nasıl yakalayacağım? Yani şurayı nasıl yakalayacağım? Bu sefer her iki tarafın neyini alacağım? Karesini alacağım. Birincinin karesi tan kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 2 tan x çarpı kotanjant x artı kot kare x eşittir 4. Tanjant x çarpı kotanjant x çarpımı 1. Burası eksi 2. Eksi 2 diğer tarafa attım. Tan kare x artı kot kare x eşittir 6 oldu. Şuradaki ifadenin yerine 6'yı aldım. Toplayınca 7 geldi. 2 ile de çarpınca buranın cevabı ne geliyor? 14 geliyor sevgili öğrencim. 6. soruya bakıyorum. Kosinüs x'i diğer tarafa attım. 2 tane sinüs x eşittir kosinüs x. Kosinüs x'i sinüsün paydasına, 2'yi de karşı tarafın paydasına atıyorum. Sinüs x bölü kosinüs x dediğim adam ne oldu buradan? 1 bölü 2. Sinüs x bölü kosinüs x bu kime eşit? Tanjant x. Tanjant x'in değeri neymiş? 1 bölü 2 imiş. 7. soruya bakalım. İçler dışlar çarpımı yapar isem payda da birim var. 2 tane kosinüs x eksi sinüs x eşittir. Eksi 2 sinüs x eksi 6 kosinüs x. Sinleri bir tarafa, kosları bir tarafa toparlayalım. 2 sinüs x'i bu tarafa attım. Artı 2 diye geçti. 2'den bir tane sinüs x'i çıkardım. Sinüs x. Eksi 2 cos x'i de bu tarafa attım. Eksi 8 tane kosinüs x. Bana kimi sormuş? Kotanjant, yani kos bölü sini arıyorum. Sini kosun paydasına, eksi 8'i de sinin paydasına atar isem 1 bölü eksi 8 eşittir kosinüs x bölü sinüs x. Cevabım ne oldu buradan? C seçeneği oldu. 8. soruya bakıyorum. Direkt 4 ile sinin yerini değiştirelim. İçler dışlar çarpımından şöyle olduğu zaman 3 bölü 4 Eşittir sinüs x bölü kosinüs x oldu. Sinüs x bölü kosinüs x dediğim adam kime eşit? Tanjant x. Tanjant x kimmiş buradan? 3 bölü 4. Ben kimi arıyorum? Kosinüs x arıyorum. Üçgeni çizdim. X açısını koydum buraya. Karşısı 3, komşusu 4. Hipotenüsü de Pisagor'dan ne buldum? 5, 3, 4, 5. Kosinüs x dediğim adam komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5. Buradaki aralık birinci bölge, bütün değerlerim pozitif, sıkıntı yok. 8'in cevabı C. 9'a bakıyorum hızlıca. Sinüs x, kotanjant x dediğim adam kim? Kosinüs x bölü sinüs x. Sinüs x'leri sadeleştirdim. Elimde sadece kim kaldı? Kosinüs x kaldı diyorum. 10. soruya bakalım. Sinüs x eksi kosinüs x. Tanjant x dediğim adam sinüs x bölü kosinüs x. Kosinüs x'leri sadeleştirdim. Sinüs x eksi sinüs x cevabım D seçeneği oldu. 11. soruya bakalım hızlıca. 1 bölü sin kare x. Kot dediğim adam kim? Kos bölü sin. Kos kare x bölü sin kare x. Paydalar aynı. Pay kısımlarını çıkaralım. 1 eksi kos kare x bölü sin kare x. 1 eksi kos kare kime eşit? Sin kareye değil mi? Hocam nereden çıkardın? Sin kare x artı kos kare x kime eşit? 1'e. Kos kareyi diğer tarafa atar isem sin kare x dediğim adam 1 eksi kos kare x'e eşit. Yani yukarıda 1 eksi kos kare x yerine sin kare x yazar isem sin kare x bölü sin kare x, bunun da cevabı 1 geldi. B seçeneği. 12. soruya bakalım. 1 artı tanjant x dediğim adam sinüs x bölü kosinüs x bölü 1 artı kosinüs x bölü sinüs x. Toparlayalım. Kosla 1'i çarptım. Kosinüs x artı sinüs x, paydam kim? Kosinüs x. Aşağıyı da toparlayalım. Sinüs x'e 1'i çarpıp kosinüs x ile toparlayacağım. Sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum.
Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x. Birinci ifadeyi aynen yazdım. İkinci ifadeyi ters çeviriyorum. Sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x. Şu ifadeler sadeleştir. Elimde ne kaldı? Sinüs x bölü kosinüs x. Bu da kim? Tanjant x. Bu sorunun cevabı. Cevabım D seçeneği oldu. Sıradaki soruya bakalım. 13. soruya bakalım. 13. soruda verilenleri bir yerine yazalım. Kotanjant teta bölü 1 artı kotanjant dediğim adam kos kare bölü sin kare teta. Sin kare teta ile 1'i çarpıp kos kare ile bir toparlayalım. Kotanjant teta sin kare ile 1'i çarptım. Sin kare teta artı kos kare teta bölü sin kare teta. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Burada sin kare kos kare teta 1'e eşit, ona da dikkat ediyorum. Kotanjant teta'yı olduğu gibi yazdım. İkinci ifadeyi de ters çevirip çarpıyorum. Yani sin kare teta bölü 1. Onu da yazmadım. Kotanjant dediğim adam kime eşit? Kos teta bölü sin teta çarpı sin kare teta. Burada sin kare iki tane, bir tanesini götürdüm. Cevabım ne oldu o zaman? Cos teta çarpı sin teta. Yani cevabım D seçeneği oluverdi. 14. soruya bir bakalım. 14. soruda biraz uzun olabilir. Sinüs x dediğim adama s dedim. Kosinüs x dediğim adama c dedim. İfadeyi toparlarsam 1 bölü 1 artı tanjant x sinüs x bölü kosinüs x yani s bölü c artı 1 bölü 1 artı kotanjant x dediğim adam da c bölü s. Şu payda kısmını bir toparlayalım. 1 bölü c ile 1'i çarptım. S'yi üstüne ekledim. C artı S bölü S oldu. Diğer tarafı da toparlayalım. S ile 1'i çarptım. S artı C bölü S oldu. Ters çevirirsem S bölü C artı S. Burayı da ters çevirirsem S artı C. Şurada şuna dikkat edeceğim. Buranın paydası C'ydi. Hızlıca toparlayalım orayı. Burası C ise şurası C oldu. Ters çevirirsem şimdi oldu. Paydalar eşit. C artı S bölü C artı S oldu. Cevabım ne geldi buradan? 1 geldi diyorum. Cevabım B seçeneği. 15. soruyu görelim.
Bir önceki soruda yaptığımız gibi burayı da kısaltalım hızlıca. Sinüs x S olsun, kosinüs x de C olsun. Şöyle oldu. S bölü tanjant x S bölü C, yani sinüs x bölü kosinüs x eksi 1 artı kosinüs x dediğim adam C, kotanjant dediğim adam kosinüs bölü sinüs eksi 1. Toparlayalım hızlıca burayı. S bölü C ile 1'i çarpıyorum. S'den çıkarıyorum. S eksi C bölü C artı C bölü şurayı çarpıyorum S ile C eksi S bölü S. Ters çevirir çarpar isem ona dikkat ediyorum. Bu adamları ters çevirip çarpar isem S çarpı C bölü S eksi C. Burayı da çarpar isem, bak ters çevirip çarpar isem C çarpı S bölü C eksi S. Paydalar eşit olmadı. Şu C eksi S'yi S eksi C yazıp işlemin eksisini de önüne koyacağım. Eksi C çarpı S ya da S çarpı C önemli değil. Eksiği koydum işlemin önüne. Burası ne oldu? S eksi C. Paydalar eşit oldu mu? Oldu. S C'den C ise bunlar birbirinin aynısı. Cevap ne geldi buradan? 0 bölü S eksi C'den cevabım ne geldi? 0 geldi. Hocam şık nerede? Aha burada. 16. soru. Yine harflendirebiliriz. İsterseniz açık açık yazayım. Problem yok. 1 artı kot kare x dediğim adam kos kare x bölü sin kare x artı demişiz. Paranteze gerek yok imiş. Artı 1 bölü 1 eksi kos kare x. 1 eksi kos kare x dediğim adam da sin kare kos kareden buranın cevabı ne geldi? Sin kare x çarpı sin kare x çarpı sin kare x. Şurayı toparlayalım hemen. Sinle 1'i çarptım. Kos kareyi ekledim. Sin kare x artı kos kare x bölü sin kare x artı 1 bölü sin kare x çarpı sin kare x. Şurayı gör. Sin kare x kos kare 1. 1 bölü sin kare artı 1 bölü sin kare. Burası ne yaptı? 2 bölü sin kare x çarpı sin kare x. Sin kare x'leri götürdüm. Cevabım ne oldu? E seçeneği oldu.